Günaydın bana. Ne güzel bir gün. Günaydın doğa. Günaydın güneş. Günaydın kuşlar, böcekler. Günaydın Aslı. Günaydın çocuklar.
Anneye günaydın yok mu?
Günaydın anne. Ses gidiyor mu o kadar ya?
E ben duymak için biraz çabalıyorum.
Şimdi geliyor mu misal?
Evet.
Şimdi geliyor mu anne?
Bir şey mi dedi? Tam çekmiyor. Bağır biraz.
Çözüldü. <laughs> Ne güzel bir gün. Oh, nineli dedeli rüya yok. Ayfer Hoca bizimle çalışmayı kabul etti. Evde işler, süt liman, süper. Bugün salı.
Halı saha günü. Eşofmanlarını hazırladım hayatım. Ay bir şey söyleyeceğim, kusuruma bakma ama yani kırklanmış, kılı ağarmış bir sürü adam. Ne anlıyorsunuz şöyle bir topun peşinden koşmaktan ya?
Ya üniversiteden beri doktor arkadaşlarla kendimize ayırdığımız haftada bir saatçiğimiz var. Haftada bir spor yapmazsam, maç yapmazsam kendimi sağlıklı hissetmiyorum.
Sonra hareket edemiyorsun Mehmet Ali. Üç gün parmağını kaldıramıyorsun.
Şşş. Sakın unutma. Büyük başarıların büyük bedelleri olur. Ben takımın yıldızıyım, forveti, gol makinesiyim. Yarın bir gün turnuva yapılsa benim afişimi koyarlar. Starım kız, star! Bugün kimse senin moralini bozamaz Mehmet Ali. Kimse!
Mehmet Ali, bir şey söyleyeceğim. Hazır mısın?
Büyük mü konuştum ben yine ya? Damla'ya mı bir şey olmuş? Ateşi mi çıkmış?
Yok, Damla'nın maşallahı var.
Anneme mi bir şey olmuş?
Ha senin sıralaman bu yani. Kızın anan. Arada birilerini atlıyorsun sanki.
Bana mı bir şey olmuş? İkisi arasındaki köprü benim çünkü.
Benim de biraz emeğim var diye düşünüyorum.
Aşkım haberi direkt sen getiriyorsun. Seni direkt zaten eledim. Kim? Yağmur mu?
Hı hı, Oğulcan.
O hangisiydi ya? Ha bizim şey mi? E, ne olmuş ona?
Okuldan mesaj atmışlar. Sınavdan yüz almış.
Aşkım... Ne? Yüz olmuş! Bizim şey... Şey...
Yat sen Arife yat. Bak sana kahvaltı getirdim.
Ay, ayol ne zahmet ettin Kerami.
Ee, bu yaştan sonra kahvaltı da yaptım sana Arife.
Eline mi yapıştı Kerami? Ha? Bir kere de sen karını hazırlamış ol. Zahmet mi oldu? Zoruna mı gitti?
Zoruma gitmedi de biraz zorlandım Arife. E alışık değilim tabii ya. Bir yumurta kırayım dedim canım karıma.
Ee?
Üşendim. Kır sonra kabukları yerden ayır. Kalk tabağa doldur.
Ne?
Vazgeçtim. Bilmiyorum ki zaten yapmasını Arife. Bu yaştan sonra maceraya girmenin alemi yok.
Ayol şu ekmeği kesseydin bari.
Değil mi ya? E bıçağı bulamadım. Bıçak nerede Arife?
E yuh artık ama yani Kerami.
E Arife sen bu işleri hiç bize yaptırmadın ki. Ne oğlanlara ne bana. Hiç elimizi bir şeye sürdürmedin ki. Yemeği sen yaptın. Bulaşıkları sen yıkadın. Ortalıkta atılmış çoraplarımızı bile sen toparlayıp yıkadın ya.
Ee, yıkadım fena mı ettim yani?
Geçen gün düşündüm.
Hı.
Bu Arife'yi boşayayım dedim. Evet. Ondan sonra vazgeçtim. Ya dedim şimdi. Ben yemek yapamam. Pislikten kokarım bu evde dedim.
Ne boşaması be? Ne boşaması? Hem boşayacaksın hem de bu eve mi konacaksın?
Canım lafın gelişi Arife. E, Rıfkı'yı da kovdum bu evden. Yaban ellerde ölür o çocuk ya.
Ayol yaban dediğin kardeşi. Öbürü de çok sevdiği yengesi. Daha olmadı çıkar üst kata kendi dairesine oturur Kerami. Madem annesini dinlemiyor,
Kendi evinde tek başına ölür kalır diyorum sana.
evlensin o zaman. Ya da anlasın anneciğinin değerini. Al bunu götür koy mutfağa.
İkinizin arasındaki problem yüzünden kabak benim başıma patlıyor.
Hadi sallanma.
Ben ne yapacağım bunu şimdi?
Ağzıma koyacaksın. Ay götür mutfağa diyorum, sallanma. Nedir benim bunlardan çektiğim?